Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahsin Yete. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağım? Bu videoda <laughs> sizlerle birlikte e, güzel bir videoyla karşınızdayım. YABBOZ Adası taktiklerinin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, bu video bununla alakalı bir video çekeceğiz. E, öncelikle sizlere YABBOZ Adası'nın ne olduğunu açıklayayım. Aynı renkten üç veya daha fazlasını eşleştirmek için öğelerin yerlerini değiştir. Her değiştirme bir yapboz hamlesi gerektirir. E, ödülleri almak için doğru öğeleri topla. Ejderhaları, küreler yiyecek ve çok daha fazlasını kazanabilirsin. Güçlendirici oluşturmak ve dörtten fazla öğeyi eşleştir. Sonra bunları kullanmak için güçlendirmeleri eşleştir diyor zaten burada gördüğünüz gibi. Bunları yapmak için mesela bakın şu anda ben üç tane aynı renkten üç tanesini mesela bakın bunlar yan yana geldi. Bu ışık sandığından Ulu Papaz garantili hero alma ihtimali, garanti diyorum arkadaşlar, hero alma ihtimaliniz var. Yani gördüğünüz gibi bu, bu taktikleri hemen sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bütün görevleri halletmeniz gerekiyor. Şimdi ben hiç görev yapmadan direkt e, şuradaki göreve fokuslanıyorum. Mesela bir dakika yanlışlıkla açtım, kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. Damn it so awesome. Şimdi mesela ben buna giriyorum. E, bekliyorum şu anda. Evet, bunları kim koydu hiçbir fikrim yok. Herhalde Apo koymuştur. Bakayım, kefaret normu kırk yapmışlar. Pişmanlık yok saldırısı. Gayet iyi, güzel. <laughs> Tahsin Baba Pro otuz bir koymuş ismini. Apo'ya da buradan selamlar bu arada. Apo'ya da buradan selamlarımı yolluyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz yorgun olduğum için şu anda benden çok fazla enerjik olmamı beklemeyin, anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Şimdi bunu kazandık. E, mitolojik görev çok da önemli değil. Şöyle bir şunları toplayalım şimdi. Bakalım ne verdi. Ödülleri talep et dedik. Kısmet, ne yapıyorsun ağırlığım <laughs> içine? Altın topla görevini yapalım şöyle hemen. Gördüğünüz gibi altını topladım hemen. Talep et dedim. Ejderhaları besle görevi var burada. Ejderhaları beslemeden önce bütün altın ve yemekleri toplamam gerekiyor şu anlık. Güzel. Ee, buradaki mitolojik ejderhalarımızı hemen çıkartalım arkadaşlar. İkinci tanrı ejderhası. Bunu hemen şuraya koyalım. Ee, daha fazla video için aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen şu ejderhamızı bir yirmi level yapalım. Ondan sonra tekrar devam edeceğim. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, gayet iyi gidiyor şu anda hesap, yani bir problem yok. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam, bunu yirmi yaptık arkadaşlar. Bundan sonra hayır diyeceğim, hemen bunu da çekeceğim. Çektikten sonra da şuradan küreleri alacağım. Çok da umurumda değil ne küre verdi. Şu anda ihtiyacım yok çünkü. Yerleştir dedim. Bu benim pas ejderhasını da hemen şu elektrik bölümüne koymak istiyorum arkadaşlar. Tatlı bir ejderha, galaktrotik ejderha, kuantum fazma ejderhası. Güzel tasarım, hoşuma gitti. Kuantum beşli isabet ölümcüldür. Kuantum fazma ejderhası ayar gerekiyor tümüdür. Peki kolayca etki altında. Evet, asla ıskalamaz yeteneğiyle biriyle tür kuantum saldırısı yapar demiş. Bunu da yirmi level'da bırakacağım. Tamam, güzel. Şimdi şunları bir toplayalım arkadaşlar. beş milyon X P'mizi de aldık. Ee, şimdi hemen bir saniye şöyle bir şeyler yapalım. Depomuzdaki şu ejderhaları kullanalım. Duygusuz ejderhası hoşuma gitti bayağı, tasarımı ve ismi gerçekten awesome. It's really dragon designing is so really good.
Ee, şöyle yapalım. Etkinliklerimize bir bakalım. Ee, ödülleri al demiş. Mitolojik koleksiyondan bir ödülümüz var. on beş Asgard ejderhası küremizi de aldık. Ee, ondan sonra bir dakika. Direkt şu şey oynayacağım arkadaşlar. Buraya oynamak istiyorum. Ee, şöyle yapalım hemen. Şuradan hedefim şu on beşli kutu. Yemek e, her şeydir bu oyunda. Food is everything. Everything is food. Gibi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu patlatsın. Güzel güzel, on iki tane de büyücülerine de gireceğim arkadaşlar bundan sonra ve savaşlarla devam edeceğiz. Taktikler zaten basit arkadaşlar. Bu adayı açıklamamı aynı şekilde küre ve sonraki ödülleri gör dediğiniz zaman zaten çok efsane ödüller var burada. Nişan, hero yumurtası ve falan. Sandıklar da gayet yeterli. Ee, şöyle yapalım hemen. Güzel, şunu da şöyle yapalım. Güzel geliyor şu anda, kusura bakmayın arkadaşlar. Şu anda gerçekten e, zihin olarak bayağı bir yorgunum. Hani kusura bakmayın, bu videoda çok enerjik değilim ama yarınki videoda yüksek ihtimalle <laughs> enerjim yerinde olur. Ee, çünkü bugün yoğun bir gün geçirdim yine aynı şekilde diğer günlerde olduğu gibi. Ee, sabit fix bir duyguyla devam ediyoruz. Ee, şöyle yapalım hemen. Bekliyorum şu anda elli dört tane hamlem var. Bunu bitirmek uzun sürer. Sizin de çok fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Açıkladım videoyu gördüğünüz gibi. Bir dakika, burada çiftleştirme daha var. Şuna girmek istiyorum. Bu neymiş? Ebedi mi bu şimdi? Bu herhalde kuantum bu da. Bakalım bir. Kuantummuş abi aman. Tamam, bekleyelim. Burayı seçeceğim. Nerede? Hmm, burayı seçeceğim. İkiyi seçsem çıksa çok komik olurdu diyecektim. Burada. Aynı yere buraya geldi kesin. Abi şaka mı bu? Direkt hiç yapmayacağım, hiç oynamayacağım. <laughs> Sinirlerimi bozdu bayağı bir tık. dokuz milyonumuzu da aldık. Şuradan şu X P'mizi de alalım. Seviyemizden de güzel bir taş aldık. Bayağı güzel gelişim yapmış. Kim yaptıysa ellerine sağlık arkadaşlar. Yani Apo herhalde giriyordu hesabı, tam emin değilim, hatırlamıyorum. Tamam, şimdi bu dövüş fight'ını da yapalım. bin sekiz yüz seksenlik. Ee, çıkıştan bu iki adım uzaktaydı. Bu en son bunu açmıştım diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyormuşum. Yüzden şunu bir ilerletelim. İste dedim. Bakalım bir en son bunu mu açmıştık? Ee, bir dakika. Bakalım bir. Şuralarda evet, en son doğru olanı açmışız arkadaşlar. Şimdi bunun on bir adım var. on iki bir on bir adım mı ne var? Bunu hemen şöyle bir yapalım. Yemeklerimizi alalım. İste dedim. İsteyelim bakalım. Güzel bir şekilde. Piu! Kedi oradan bana bakıyor. yüz yirmi beşten vurdum şunu. yüz on bin, yüz on bin yemek geldi. Güzel kıvanç kristalimizi de aldık arkadaşlar. Çok iyi, şu anlık hiçbir problemim yok. Şu anda gerçekten güzel bir şekilde ilerliyorum arkadaşlar oyun konusunda. Ee, bütün grid paralarımı harcamaya üşendiğimden <laughs> dolayı şu anda. İşte dedim, efsane küreler sandığını da açalım.
Ne oldu, Gaga'yı da aldık. yüz altmış beş. Güzel. Dövüşçü sandığı diye bir şey gelmiş oyuna. Bunu bilmiyordum. Ha, dövüşçü sandığı dedik, şimdi hatırladım. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Olabilir böyle şeyler. İste dedim. Şunu bir açalım. Meow, wow. <laughs> Piçe bak ya, oradan nasıl bakıyor. <laughs> Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Efsane sandığımızı da açalım bakalım ne verecek. Ejderha verirse çok komik olur. Vermedi la eşek. Tamam, bunu şöyle yapalım. Bunu aldıktan sonra bunu açmayacağım. Direkt yemeğe al, al, abanacağım diyeceğim de bakayım buradaki kaç yapıyor, yüz altmış dokuz kaldı. Buradakine odaklanayım. Hem oradakini alayım, ondan sonra diğer taraftakini alacağım. Daha iyi olur böyle. otuz da şöyle alalım. Arkadaşlar biraz halim mecalim kalmadı yani. Bugün bayağı bir off day'i yorum şey geçirdik yani spor için. Bayağı dolu geçti. Ee, yapalım şöyle bir. Gizemlice kutusunu açtım. Bakalım ne verdi? yetmiş altı K olsun. Güzel. Abi hiç yoktan iyidir bu arada, onu da söyleyeceğim. Ya bak şu teklifleri verme bana. Gerçekten çok canımı sıkmaya başladın ya. Ya bu tekliflere benim ihtiyacım yok. Çok aptal teklifler çünkü. Bir dakika bakalım şimdik. Ee, şöyle yaptım. Hops aldım bunu. Güzel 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 günler göreceğiz. Güneşli günler. Haritayı mavilikleri süreceğiz dostlarım. Şimdi bekleyin. Amacım şu, diğerleri çok da önemli değil. Çünkü diğer ejderhalar çok fazla kullanışlı değil. O yüzden çok da umursamadığım ejderhalar. Direkt şu yemek kutusuna odaklanacağım sadece. Yemek kutusunu aldıktan sonra da bunu burayı yapmayacağım da gerek duymuyorum. İhtiyacım yok çünkü hiçbir şey buradaki şu an. Sadece yemeğe odaklanıyorum. Bakacağım pastalarla alakalı nasıl bir görevler var. Hedefler... Hedefler bir arena savaşı ejderha T V videosu size falan filan varmış. Hemen şunları da bir şöyle yapalım. elli level'dan. Şöyle bir kutsal müdahalemizi de yapalım. Direkt diğerine hasar vursun ki uğraştırmasın beni. Güzel abi, çok iyi. Hmm, bekleyelim. on bin yedi yüz altı. Ninja yıldızları otuz dört K çok güzel. dokuz bin yedi yüz elli ninja yıldızlarını tekrar yapalım. Güzel güzel, gayet iyi şu anda. Bu hangi ejderha yeni gelmiş herhalde, bunu hiç görmedim. Uzun zaman oldu oyuna girmeyeli. dört gündür girmiyorum fazla. Tamam, e, aldık, e, görevimizi tamamladık. Şimdi diğer görevlerimiz neymiş onlara bir bakalım. Hedeflerimizde ejderha besle, ejderha eğit görevi var. Şöyle yapalım hemen. Eğit dedim. Toprak ejderhası. Tamam. Kum fırtınası yapsın. Hayır, hızlandırmayacağım. Kum fırtınası <laughs> yaptım. Çok saçma oldu, bir dakika. Neyse, kırk sekiz taş vermeye çok gerek yok. Bir ittifak sandal, cart curt, yine boktan görevler. Şimdi ben direkt e, lige geçiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, buradaki de güzel üç tane kalmış. Ondan sonra da videoyu bitirmeyi düşünüyorum zaten. E, fakat ona taş bassam çok komik olurdu bu arada. Bana sandıktan hiçbir şey vermedi. Oyundan soğudum çünkü sandıktan gerçekten hiçbir şey vermedi. Yeni, yeni bütün insanlara şey verdiler.
Ee, yeni gelen bütün insanlara her şeyi verdiler. İşte voodoo'sudur, işte ne bileyim karmasıdır falan filan. E ben dedim bu oyunu niye oynuyorum ki abi? Hani herkese yani yan hesapların hepsine çok iyi şeyler veriyorlar. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ee, yan hesaplara bütün her şeyi veriyorlar. Fakat biz oyunculara neredeyse hiçbir şey vermediler. Ha, bu sebepten ötürü de ben çok fazla artık oyun oynamak istemiyorum. Ya canımı sıktı yani bir nevi. Abi hiçbir şey vermiyorsunuz ki, ne yapayım ben artık daha bu oyunu. Yani abi o yeni başlayan adamlara bütün her şeyi veriyorsunuz. E bize gelince bu başını veriyorsunuz yani. Sadece ebedi koleksiyonunu tamamladım amına koyayım. Başka hiçbir şey yok abi. Kusura bakmayın arkadaşlar da yani bir tık sinirlenmedim değil yani. Hani sadece şey yapıyor yani. Ebedi istifçi verdi bir. Onun dışında zaten bütün ebediler var neredeyse bende ikinci koleksiyondan çoğu ebedi bende var arkadaşlar. Bu benim çok canımı sıkan bir durumdu. Her bakın yeni başlayan bütün herkese ejderhalar vermeleri benim sinirim bozdu. Kefaret onu bile zorla aldım, ittirerek aldım yani. Bayağı bir sıkıntıydı yani. Bir şu ejderhanın kürelerini falan veriyor. O kadar. Başka bir şey verdi yok yani. Küre topluyoruz. Onu elli beş level yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında çok bir şeyle uğraşmıyorum yani. elli beş K'mızı da yaptık. Zaferimizi de alalım. Şöyle bir dakika, ben bir geliştirmeye bakmak istiyorum. Güçlendir dediğimiz zaman mesela şuradan bir hero'ya bakayım. Yine üç yıldız yapmak için üç yüz yirmi küreye ihtiyacım var. Hmm, sıkıntılı bir durum. Buraya girmeyeceğim. Şöyle bir yapalım. Ee, aradan bakıyorum da bunlara çok gerek yok yani. Hayatta kalma yüz görevi neymiş ki? Dünyanın en kolay görevi zaten. <laughs> Tamam, şunu da yapalım bir. Sonrası diğer savaşa geçip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, biraz yoruldum yoruldum yani ama yorulmam çok da önemli değil. Ee, bu video video çekecektim normalde, bütün işler üst üste gelince vakit kalmadı. Ee, o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın yani enerjik çıkmak elimden geldiğince çok isterdim ama elimden gelenin en iyisi şu anda belki de bu videoyu çekmek. Normalde çamaşırları yıkayıp yatıp uyuyacaktım ama elimden gelenin en iyisi bu şu anda arkadaşlar. Yani di- diyebileceğim başka hiçbir şey yok şu anda. Ee, şunu da bir talep et dedim. Şu yiyecek kutusuna beş kalmış ama uğraşmak <laughs> istemiyorum. Direkt diğer savaşa geçip arkadaşlar videoyu bitireceğim. Discord sunucumuz açıklama kısmında bulunmaktadır. Gelmeyi unutmayın. Kurallarımız da sabittir. Küfür yasak, sadece küfür etmeyeceksiniz. Kimseye kötü söz kullanmayacaksınız ve saygısızlık yapmayacaksınız. Kurallarımız gayet net ve açık arkadaşlar. Uymazsanız kargaşa çıkar. Uyarsanız herkes uyum içinde oyun oynar. Kaos klanımız da var arkadaşlar. En altta orada istediğiniz küfür serbest, sunucudan bağımsız bir yer. Haberiniz olsun diye söyledim arkadaşlar. Bilgisi olmayan arkadaşları da bir bilgilendirelim dedik yani. O yüzden şöyle bir kuyruk yıldızı çarpması da yapacağım sana. kırk yedi K'dan otuz dört K. Oh my god. Come on. Man, come on. Don't do this. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın ve bye bye.